Yengeç ve Akrep burçları, su elementi altında yer alan ve birbirini anlayabilecek derinliği ve duygusal bağı paylaşan burçlardır. Bu ikili arasında güçlü bir çekim ve derin bir bağ oluşur. Yengeç, Akrep'in derin duygularını anlayabilir ve ona güven veren bir destek sunar. Akrep burcunun tutkulu ve gizemli yapısı, yengeç için heyecan verici bir çekim kaynağıdır. Yengeç, akrepin koruyucu ve aidiyet duygusuyla dolu özelliklerine hayran kalır. İkisi de sadık ve bağlıdır. Bu da aralarındaki ilişkiye kalıcı bir temel sağlar. Duygusal derinlikleri nedeniyle iletişimleri zaman zaman kestirimci ve yoğun olabilir. Fakat bu yoğunluk karşılıklı anlayış ve empati ile dengelendiğinde ilişkileri daha da güçlendirir. Her iki burç da birbirinin ihtiyaçlarına duyarlıdır. Bu da sağlıklı bir iletişim köprüsü kurmalarına yardımcı olur. Sonuç olarak Yengeç ve Akrep burcu arasındaki ilişki sevgi, tutku ve derin bağlılık ile doludur. Birbirlerinin duygularını anlamakta ustalaşan bu ikili mükemmel bir uyum yakalayabilir.